Uçak ölk oynuyoruz. Nisa numaran kaç?
Ben
Biz beraber oturmuyoruz.
beraber oturmuyor muyuz?
Evet. Bak ben seni gel, ben senin numaranı götüreyim.
Ben de edeceğim.
Peşimden gel. G6 tamam.
Bak numaramı.
Tamam, senin numaranı ben gördüm. Sen burada oturacaksın bak.
Burada nerede? Burada mı?
Evet. Ben de kendi koltuğuma gideyim.
Oturamıyorum. Ne oldu?
5A. Bakayım burada 5, burada 5A mı? Yok değil o zaman. Burada 5 var. A var mı? Yok.
Oralarda öyle.
Değil.
Ben buradayım değil mi?
Bura mı 5A? Evet, ben birisinin yanında oturuyorum. Başka birisinin. Ah.
Ben seni durduruyorum oradan.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar bu oyunda böyle işte şey olacak. Uçak sallanacak falan. Niye herkes çıktı? Bilmiyorum.
Ben bir sanmaya tuttum. Alabiliyorum.
Ah, sayıyor. Ama bu ne sayısı? <laughs> Herkes otursun diyor. Arkadaşlar şu an biz dünyada değiliz. Ay.
Ben dönerim.
Tövbe tövbe. Oyunda diyorum.
Durun.
Sallanıyoruz.
Ben oturmuyordum.
Otur dedi zaten. Pilot otur dedi.
Ben oradan anlamaktan arıyorum.
Tamam, şu an havadayız.
Oturamıyorum.
Kendi koltuğuna oturmalısın. Ben senin koltuğuna götüreyim. 6 nerede? 6 nerede? 6 nerede? 6 nerede? Evet, oturmuşsun.
Servis.
Servis mi? Bize gelmedi. Ben bir tane tost alayım lütfen.
Merhaba, ben bir tane de söyleyeyim lütfen.
Çok lezzetli.
İşin eline daldın mı? Benim içine dalmadı.
Evet. Ben tıkladım.
He, ben de isterim.
Ne oluyor?
Hayım. Otur. Otur.
Sallanıyoruz. Oturamıyorum. Ah, oturdum. Ne oluyor şu an? Ne oluyor?
Sanire ver.
Ne saniyesi?
Dal. Bak şurada ver. Evet. İşte benim otur. Şurana oturmana da otur.
Ama benim numaram bura değil.
Şimdi ben şimdi trenin oturabilirim.
Ama senin numaran da orada değil.
Otur. Tren bana da aşağıda değil mi?
Evet.
Simitlerle delme demişler, mutlu olmuştun. Ama şimdi de.
Ama yine de oynuyoruz. Bak işte aslında ben şimdi kendim da bu oyunun eğlenceli bir yanı yok.
Dur dur dur, unutma.
Gece oldu. Ha, piş.
<gasps>
Dışarısına da güzel. Herkes buradaki pencereye geldi dışarıya bakmak için.
Ne oldu şu? Ettim bu sırada oldu da ondan.
Ah, ne oluyor? O canavar benim penceremde canavar. Bakmıyorum. Bakma. Bakma sakın o canavara.
O canavarı durmuyorum.
Benim penceremde sakın bakma.
Hemen gidip batacağım. Ofa.
Bakma.
Geldim batmalı.
Bekle, yanıma gel. Yanımda yan yana olalım.
Nasıl olacak?
Benim koltuğumun oraya gel. Benim koltuğumun orada herkes. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ama oturamıyorum.
Olamaz. Yukarıya çık. Ben yukarıdayım. Yukarıya çık.
Dur ben de bir çadırım.
Neredesin sen? Aa, gördüm. İnme. Seni görüyorum ben.
Aşağı in.
Hayır, inme. Aşağı in.
Otur. Otur. Allah vermiş. Aşağı in.
Özel koltuklar ne kadar da güzel ya. Biz de keşke özel koltukları verilseydik, değil mi?
Valizlerimiz filan da oturacak. Orada doğru oturuyor. Öldü.
Ne? Ama nasıl, biz yukarıdaydık? Belki oyun bitmiştir yani.
Dur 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 başta bu.
Aa, hadi saniye bitsin. Benim canım sıkıldı.
Sanırım buradan oraya gittiğin bitir o düşerler.
Ben tıklayamadım. Hadi bir yer seçelim.
Buraya da al.
Tamam. Girdim. Aa, yan yana sayılırız. Sadece aramızda bir tane koltuk var. Değil mi?
Evet.
Başladık. Numaran kaç?
Der bakayım.
B. Benimki 14. B. 14 B burada mı?
Benimki de A ile başlıyor.
Bakayım.
Bak.
A. 8. Gel benimle.
Nerede önemlidir?
Bak burada. Hayır, yan yana değiliz. Hayır, orada değil senin koltuğun. Burada olabilir. Hayır, burada da değil.
8 dolçu mu bulacağım burada? Arkasında da bir A var. Bunun arkasında bir A.
Bana 14 lazım. 14 nerede? B. Tamam, ben koltuğumu buldum.
Çok saatleri. Sen benim arkamdasın.
Evet. Aha, orada bir şey var, alsam mı? Evet, ilk yardım, ilk yardım, evet.
Baleri ben Almer'e düşmüştüm öyle.
Aa, alamıyorum.
Ben ona diklerim delmiyorsa bir kez daha dikledim. Baleri olduğunu anladım.
Azıcık uyuyayım en azından. Çok yorulmuştum. <gasps> Aa, doğru, bir şey unuttum. Hepin görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Görüşürüz.